Beyaz Kelebekler Anaokulu, İsabet Okulları ailesine katıldı. Kendi evlatlarımız olarak gördüğümüz öğrencilerimizi bahçemize adım attıkları andan itibaren korumaya alıyoruz. Tüm öğrencilerimizin hijyenini giriş kapımızdan başlayarak sağladığımız gibi yavrularımızı her an kontrol altında tutmak için ateşlerini ölçüyor ve saati saatine not ediyoruz. bin beş yüz beş metrekare kapalı alan ve sekiz yüz on yedi metrekarelik açık alana sahip okulumuzda on derslik ve altı adet atölyede kullanılan tüm araçlar çocuklarımızın sağlığı için özenle temizleniyor. İzolasyon odası ise güvenliğimiz için her an hizmete hazır bekliyor. Temizlik önlemlerimizi üst seviyeye çıkarttığımız bu günlerde minik bedenlerin daha da canlı olması için sürekli havalandırdığımız okulumuzda kişi başı sekiz metreküp hacme sahip ve fiziki mesafe kurallarına uygun sınıflarımız devamlılık arz eden bir şekilde dezenfekte edilmektedir. Oyun alanları sıklıkla kontrol altında tutulmaktadır. otuz iki adet lavabo ve yirmi adet tuvalete sahip okulumuzda birbirimize temiz olmayı öğütleyerek ve kullanım alanlarını sürekli temizleyerek geleceğimizi güvence altına almaya çalışıyoruz. Her gün kalori hesabına göre sabah kahvaltısı, öğle yemeği ve ikindi ikramları sunduğumuz yuvamızın mutfağında sterilizasyona dikkat ediyor, yemekhane kullanım alanlarında da temizliği ön planda tutuyoruz. Öğretmenlerimizin kontrolünde ve fiziki mesafeye göre oturma planı çizdiğimiz yemekhanemizde kullan at malzemelerle teması engelleyip temizlikten de asla ödün vermiyoruz. Okulumuzun tüm alanlarında ısrarla takip ettiğimiz hijyen ve dezenfeksiyon bizim için bir yaşam standardıdır. Veli anketlerimizin yüzde doksan dokuz temizlik memnuniyet oranı çocuklarımızın sağlığına verdiğimiz önemin sonucudur. Çünkü biz pandemi süreci olsun veya olmasın her zaman temizlik imandan gelir düsturuyla hareket ediyoruz. Ve geçmişte olduğu gibi hijyen bir numaralı kalite kuralımız olmaya devam edecek.